Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan. Abi ben bilmiyorum, şu an ormanlık bir yerdeyim. Egzotik egzotik geziniyorum.
Hacı evin arkasına gel, kendimi resmen göstereceğim ya.
Tamam, vurmayacağım ben seni. Evin arkası, tam buldum evi. Arkası derken içinin arkası mı?
Geldi mi? Arkada bir kaya var.
Ne?
Arka bahçede kaya var. Arka bahçede bir kaya var.
Bak elimde levye var, ben havalara vuruyorum. Görüyor musun beni?
Görmüyorum.
Ama arka bahçede bir kaya var, ne demek, her yerde kaya var.
Arka bahçede kaya var hacı. Öldüm amına sikeyim.
Abi. <laughs> Abi yabancıya gittin, tüh.
Kürektim ya. Kürek kürek.
Tüh, ele gittin. Bari abi şey yap. Yer söyle bana. <clears throat> Bul beni.
Abi birisi arka bahçeye gitti.
Aha.
Koşturuyor.
Kapı açıldı. Beni gör abi önce bir, benden yer söyle.
Abi dur, seni nereden göreceğim? Neredesin? Yerini söyle bana.
Abi ben şey <laughs> bilmiyorum. Açıklık bir yerdeyim şu an, üst kattayım, bir tane ranzalar var.
Ya milişayı bilmez mi insan ya? Ha, oradaki sen misin? Zıpla bakayım.
Zıpladım.
Zıpla. Zıp.
Zıplıyorum abi.
Zıp.
Abi imana geldim hadi.
Kurbağa gibi oldun. Tamam tamam tamam, kurbağa oldun, gel.
<laughs> Tamam, ben miymişim?
Çık dışarı. Çık dışarı, sen misin? Dur bakayım yakınlarda ne var?
Hangi dışarı? <laughs>
Abi şeyde var. Çık dışarı, in aşağı merdivenlerden.
Çıktım, indim. Aa, gördüm.
Sola dön. Sola dön.
La içimde var bir tane, dur.
Ah. Ha, önce onu bir al.
Ölsün tamam. Başka.
Tamam, sola dön.
Başka döndüm.
Hacı içeride vardı bir tane o şeyde ufak yok o gitmiş. Merdivenlerde.
Merdiven nerede mi? Hani?
Öldü mü? Ölmedi. Evin içine girecek arka kapıdan. Girmedi. Okey, öldü o.
Öldü mü?
Abi bir tane adam var. Neredesin şu an? O ranzalı yere doğru git.
Ben nereye gideyim? Ranzalı yere gidiyor.
Ranzalı ranzalı.
Tamam oradayım.
He, oradan girme içeri, düz devam et. Sen misin o?
Bilmiyorum.
Neredesin sen?
Düz devam etme. Banyodayım ben.
Dışarı çıkman lazım abi. Dışarı dışarı. Arkadan indirdim ya.
Dışarı ha.
O merdivenlere gel.
Dur. La kafam sıkıştı. Ha, tamam.
Nereye sıkıştın abi?
Tamam çıktım abi.
Sol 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 sağ.
Sol.
Arkan abi, arkan abi, yukarı çık yukarı.
Abi bitti bile lan. Tamam biz kazandık işte.
Leş.
Öldü tamam. Hadi şimdi. Changing places.
Ölmedi oğlum.
Ahmet sen Hunter değil misin şu an?
Evet.
Tamam.
Sen kayıtta mısın bu arada?
Evet. Ben montaj halinde yapıyorum. Sen kaydediyor musun?
Ha. Ya ben kaydetmiyorum.
İyi. Olduğu kadar.
Saklan bakalım.
Saklanacağım da. Küçük cisim bulamadım, neyse.
Bu arkadaş gelemedi.
Buğra geldi mi lan?
Hayır ya.
Aa, Allah belanı versin Buğra.
Gelemedi. Gelemedi şişko.
Buğra Allah belanı versin.
Gelemedi şişko.
Ya harita sorun yoksa?
Çok içten bela okurum ben. Allah belanı versin Buğra.
Gelemedi şişko.
Buğra Allah belanı versin.
Gelemedi şişko.
Abi kafam sıkıştı. <laughs> Ahmet neredesin?
Anne kafam yanıyor. Bilmem, ben evin ön kapısındayım. Neredesin? Göreyim bakayım ne olmuşsun.
Ben şeydeyim. Arka bahçedeyim. Merdivenlerin oraya gelsen, biraz önceki merdivenlerin oraya.
Merdivenlerin oradayım abi şu an.
Ben seni alacağım. O sen misin? Zıpla zıpla.
Zıplıyorum.
Tamam. <laughs> Bu da öyle.
Sen misin o? Dur düzgün bir yer bulalım sana, gel.
Tamam. Abi var mı adam sağda solda?
Gel gel. Burası temiz, bekle.
Tamam.
Aşağı ineyim, bekle.
Tamam. Temiz temiz mi?
İn aşağı.
Tamam geldim.
Abi bu ne?
<laughs> Abi saklandığını sanıyor gerizekalı.
What the fuck? What the fuck?
<laughs> Abi.
Abi gel seni bizim base'e götüreyim. Kafan rahat olsun orada.
Tamam geliyorum. Lay lay lay.
What the fuck?
Zıpla abi.
Dur bakayım zıp. Dur bakayım burada ne var? Yok burası temiz değil. 9 9 9 9 9 9 9.
Noy noy tamam.
9 9 9 9 9. Gel abi şuradan. Gel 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 gel.
Geliyorum abi, geliyorum.
Gel kardeşim.
Çıkar kafayı, geleyim mi?
Sikini ve... Aa adam gördüm orada bir tane.
Ne oldu lan, bir hallenme oldu. Geleyim mi? O sen misin? O sen misin?
Orada balta var.
Kim o?
Yok gelme.
O kim?
Balta var.
Sen misin o? Vurma.
Benim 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 benim.
Ha tamam.
Gel biz geri inelim. Baltayı kaçırdım.
Tamam geri in abi. İn aşağı.
Ama adam var. Aç.
Abi nerede? Allah! Şşş, şşş, şşş.
Gel şuradan devam et. Gel devam et. Devam et burada.
Şşş.
Ben olsam suyun içinde saklanırım.
Abi boğulurum lan ben burada. Görebiliyor musun beni oradan? Görünüyor muyum?
Göremiyorum. Neredesin?
Lay lay lay. <laughs> Buradayım.
Ray Malifalitiko.
Ray şari malitiko.
Ray.
Ray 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 ray.
Ray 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 ray.
Sama mama.
Gel abi. Tipe bak.
La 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 la. Ray lay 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 lay.
Adamın isim Pimps'ta. Aynı pozu verebilir miyim sence adamla? Dur.
Bence verirsin. Allah'a bak, Allah'a bak.
Dur bakayım bir saniye.
Allah. <laughs>
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu?
Oldu.
Aynı mı? Biraz kıpırdayım mı? Ne yapayım? Aynı mı?
Abi dur. Bak birazcık 15 derece sola dön. Dönebilirsen.
Şöyle mi? İyi mi böyle?
Biraz daha Allah'a dön.
Allah Allah burada.
<laughs> Birazcık kafayı yukarı kaldır abi.
Oldu mu?
Birazcık diğer tarafa doğru çevir kafayı.
Oldu mu?
Ya senin soluna doğru çevireceksin.
Diğer taraf ne taraf? Böyle mi?
Çok az senin soluna. Heh, aynı bakıyorsunuz şimdi.
Böyle mi?
Tamam.
Aynı mı şu an?
Evet abi. <laughs>
<laughs> Oldu mu böyle? Ben böyle bırakıyorum.
Allah adam geliyor, beni vurdu adam.
Nerede?
Adam arkanda.
Sen neredesin?
Ben tankın altındayım abi. Abi!
Yabancıya gitme diyecektim ki.
Abi yoktur diye düşündüm bombası. Bir dakika kala bombası. Neyse bizde 3 tane adam var abi.
Ben o zaman yer söyle, ittir.
Tamam. Bir tane merdivenin orada var. Merdivenin içinde galiba, bilmiyorum. Çözemedim ne olduğunu adamın ama merdivenin içinde büyük ihtimalle.
Space'e bas, tur at etrafında.
Abi merdivenin altında bir tane adam var şu an.
Arka kapı merdiveni mi?
Abi şey, merdivenin altında para galiba veya şey olabilir. Ne bu? Bilmiyorum, garip bir şey. Şu an merdivende abi. Abi arkanda arkanda arkanda. Sen misin o? Yok bu değilmiş.
Bizim...
Merdivenin orada abi. Merdivenin orada şu an göbek atıyor. Yeşil bir cisim.
Abi bu pink nedir? What is this?
Das ist eine pink. Abi.
Hop birini indirdim. Dur geliyorum o dediğine. Nerede o?
Abi şeyde o çimenlikte şu an ağacın orada.
Merdivenin altına vurdum.
Merdivenin arka kısmındaki ormanlığın ağacın orada.
Olmadı. Gördüm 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 ve kaybettim aynı anda. Ne o abi? O yaratık ne?
Abi yeşil cisim o. Bak ağacın orada şu an. Ağacın orada. Bak dur seni bulayım çabuk, 30 saniye var. Ahmet merdivenin oraya gel.
Son adam mı?
Merdivenin oraya gel.
Geldim.
Bak merdivenin arkasına geç şimdi. Altından arkasına geç, bir tane ormanlık yer var orada. İlk ağacın orada. Bak şu an orada. Ağacın orada. Merdivenin oraya çıktı. Vur! Vur! İçeri girer gibi yaptı orada. Ahmet vur. Ahmet vur. Merdivenin altında. Merdivenin altında Ahmet. Ahmet bomba at.
Ya pipi!
Bomba at. 9 saniye merdivenin altında adam.
Yok.
Ahmet adam merdivenin altında.
Onda değilim, başka adamdayım.
Tamam olsun. Vur. Bir tane de adam burada onunla uğraşıyor.
Ya iki tane vurdum zaten. Team!
Abi bir tane şu an aks var.
Takım ne yapıyor?
Bir de aks var. O. O.
Dayanamıyorum, kaldıramıyorum. Bu. Aa!
Abi kendine sık. Sık kendine.